Metin'in şu an hemen hastaneye gitmesi lazım Ateş.
Ben senden daha uzunum.
Benim de senden daha fazla saçım var.
Metin!
Normal hayatımıza dönebilmemiz için daha kaç doktor görmem gerekiyor benim?
Bir.
Hekimoğlu tabii ki.
Ne var senin aklında? Bu adamı tedavi edeceksin, Selin'i geri mi kazanacaksın? Bunu mu düşünüyorsun?
Eski karım diye demiyorum. Bomba.
Sen ne diyorsun Zeynep Hocam bu duruma?
Hiç ilgilenmiyorum hocanın gönül işleriyle. Bacağı bu hale geldiğinde onunla birlikte miydiniz?
Sen hoşlanıyorsun Ateş'ten. Eğer gerçekten hastalığı porfiri ise ne kadar vaktimiz var Ateş?
Beş dakika.
Yap o zaman kokteyli. Tetikleyin atağı.
Bugün bir kez daha anladım, biz gerçek bir deliyle çalışıyoruz.
Metin'in tahlil sonuçları çıktı. Tedaviye cevap vermiyor. Kocanın nesi var bilmiyorum. Bulamıyorum.
Hekimoğlu yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.